Bullekon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Tunç Safa Altunsaray. Biliyorsunuz her pazar sizlerle saat 13.45'te haftalık borsa beklentimi paylaşıyorum. Ve bu haftaki beklentimi paylaşacağım videoma da hepiniz hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce sizlere ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda sorularınız varsa hem yorumlar kısmından hem de açıklamada bıraktığım sosyal medya hesabım üzerinden de bana sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi gelin videomuza başlayalım. Şimdi Borsa İstanbul tarafına baktığımızda geçen hafta 10.358 puandan kapattığını gördük. Özellikle Borsa İstanbul'da hafta başına nispeten de olsa geri çekilmeler görmüş olsak da haber akışlarının etkisiyle beraber, fakat burada borsanın birazcık da yönünü yukarı çevirmeye çalıştığını anlayacağımız şekilde olarak yukarı hareketlerinde tekrardan sağladığını gördük. Aslında baktığımızda bu bize şunu söylüyor. Birazcık da gelecek haber akışlarına karşı Borsa İstanbul tarafının hazırlıklı olduğunu ve bunun yanına da baktığımızda borsanın endeks olarak da daha çok yükselme potansiyeli olan haber akışlarına burada dikkat kesildiğini söylemek mümkün olacaktır. Şimdi ana senaryoya baktığımız zaman da borsa tarafında özellikle ana senaryo tarafında bir bozulma mevcut değil. Ve bir bozulma mevcut değilken de aslında baktığımızda küresel taraftan da esen olumlu havalar Borsa İstanbul tarafında olumlu etkilerini söylemek mümkün olacaktır. Şimdi daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi tekrardan bunlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle gelen haber akışlarına baktığımız zaman işte CAATSA ile ilgili gelen haber akışlarına baktığımızda, F-35 ile ilgili gelen haber akışlarına baktığımızda, işte Eurofighter ile ilgili gelen haber akışlarına baktığımızda, aynı zamanda Avrupa tarafında faiz indirimlerini karşıladık. Bu faiz indirimi karşılarken de enflasyonu yendiklerini gördük ve burada son NATO toplantısında biliyorsunuz detaylı bir şekilde bahsetmiştim. NATO üyesi ülkelerin gayri safi yurt içi hasılasının %5'ine kadar 2035 yılına kadar da savunma harcamalarını arttıracağından bahsedildi ve bununla ilgili karar çıkmıştı. Bu ne demektir aslında baksa? Bu bir likidite demektir. Şimdi likidite demek aynı zamanda bu ne kadar bir rakama denk geliyordu? Kabaca hesaplayacak olursak da trilyonlarca euroya denk geliyor. Tabii ki buradan da Borsa İstanbul tarafında faaliyet gösteren şirketlerde nispeten de olsa hem iş alma anlamında hem olumlu haber akışları anlamında karşımıza çıkma potansiyeli olacaktır. Bu da aslında borsayı destekleyen unsurlardan bir tanesi. ABD tarafına bakıyoruz, FED tarafına bakıyoruz. Burada ilerleyen dönemlerde faiz indirme potansiyelleri de karşımıza çıkmaya başladığını söylemek mümkün olacaktır. Bu da ne demektir? ABD tarafından bir likidite demektir. Çin tarafına indiğimiz zaman da bunların hepsinden birazdan detaylı bir şekilde zaten bahsedeceğim ama kısa bir özet geçmek istiyorum ilk etapta. Çin tarafına gittiğimiz zaman da hani Çin tarafı özellikle neredeyse her sektöre destek vermeye çalışıyor. Her sektöre teşvik vermeye çalışıyor ve bu da bir likidite demektir. Bu da aslında baktığımızda gene günün sonunda dünyada bir likidite oluşumuna doğru gidiyor. Tabii ki burada jeopolitik riskler artmadığı koşullarda, beklenmeyen durumlar karşımıza gelmediği durumlarda bu likiditenin de bir yere gitmesi lazım. Bu da nereye gidecektir? Tabii ki borsalara gitme potansiyeli daha yüksek olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bunun yansıması Avrupa tarafında gördük, işte Amerika tarafında zaten görüyoruz, Kospi tarafında görüyoruz, diğer borsalarda görüyoruz ama Borsa İstanbul tarafı uzun zamandır yatay trendde olduğundan dolayı bunun yansımasını, bu haber akışının yansımasını göremiyorduk. Fakat bu haber akışları, bu likidite haber akışları ve bunun yanında bir de Merkez Bankası'nın faizlerin beklentileri artık net bir şekilde beklenmesiyle de beraber bu da Borsa İstanbul tarafını yukarı götüren unsurlardan bir tanesi oldu. Önemli olan nokta bu bahsettiğim haber akışlarında değişecek durumların küresel taraftan gerçekleşmemesi en kritik noktadan bir tanesi olacaktır. Özellikle burada Merkez Bankası'nın Temmuz ayı bir artık faiz indirim beklentisi net bir şekilde karşımıza var. Piyasa bunu net bir şekilde bekliyor. İşte burada 250 ile 350 baz puan arasında bir faiz indirim beklentisi mevcut. Bunun ilerleyen dönemlerde devam etmesi önemli olacaktır. Bu beklentinin bozulmaması önemli olacaktır ki borsaya bu da olumlu yansısın. Tabii ki bu tarz faiz indirim beklentileri oluştuğu zaman da geçtiğimiz videolarda da haftalık beklentimi detaylı bir şekilde bahsetmiştim. İlk etapta bu bankacılığa yarayacaktır. Gayrimenkul tarafına, yani sektörüne yarayacaktır. Gayrimenkul tarafına, ürün üreten şirketlere, yani çimento tarafına, taş toprak tarafına yarayacaktır. Sanayi tarafına etkisini birazcık daha Eylül-Kasım ayları gibi görme potansiyelimiz daha yüksek olabilir. O yüzden de o zamanlara doğru bu şirketler bir hareketlenmeler karşımıza gelebilir. Onun yanına baktığımızda endeks tarafına şu an genel hisse senetlerine bakalım dersek de özellikle işte bankacılık tarafındaki, gayrimenkul tarafındaki yukarı yönlü hareketlere kimi holding firmaları da eşlik etmeye başladı ki onlara direnç kırılımları da karşımıza geldi. Ulaşım tarafı da destek vermeye çalışacak gibi gözüküyor son grafik yapılarına baktığımız zaman da. Aslında bütün havaya, bütün rüzgara baktığımız zaman da Borsa İstanbul tarafında birazcık da olumlu rüzgarların estiğini söylemek doğru olacaktır diye düşünüyorum. İlerleyen dönemlerdeki stratejilerimize de bu olumlu havanın bozulmaması en kritik olan noktalardan bir tanesi. Şimdi aslında baktığımızda bu hafta gerçekten güzel haber akışları da karşımıza geldi. Bunlardan bir tanesi neydi? Ya yatırım fonları ve TL mevduatta stopaj oranları %15'ten %17,5'a yükseltildi. Şimdi buradaki önemli olan nokta nedir? Biliyorsunuz bütçe açığı karşımıza geliyor, açıklanıyor bütçe açığı ve bütçe açığı sene sonundaki hedefleri tutmayacak gibi gözüküyor ve burada farklı rakamlar karşımıza geldi son verilere baktığımız zaman. Bu birazcık daha bütçe açığını kontrol etmek açısından olabilecek bir arttırım gibi karşımıza geliyor. Çünkü kamu gelirleri burada artacaktır. Bir diğer noktaya baktığımız zaman da şimdi yatırımcılar özellikle yatırım fonlarında ve TL mevduat kısmı çok fazla yönelim karşımıza çıkmıştı. Bunu görmüştük. Tabii ki bu da borsadan çıkan paralar demekti. Borsadan çıkan paraların buraya kayması borsa tarafında hacimsizlik yaratmıştı. Burada birazcık da uzun vadeli enstrümanlara doğru bir yönelim söz konusu olabilir diye de söylemek doğru olacaktır. Ve tabii ki de biliyorsunuz işte hisse senedi şemsiye fonlarında bu stopaj oranı olmadığını da zaten biliyoruz. Bu da aslında baktığımızda ilerleyen zamanlarda bu hisse senedi yatırım fonlarında, yani hisse senedi şemsiye fonlarına da bir kayışın olma şansı olacaktır. Bu da tabii ki borsayı destekleyecek unsurlardan bir tanesi, buna dikkat edin. Şimdi yabancı tarafına baktığımız zaman da yabancı tarafı geçtiğimiz haftada yine hisse ve tahvillerde alışlarına devam etti. Yavaş yavaş yabancının gelmeye başladığını da biz görüyoruz. Demek ki buradaki yabancının beklediği en büyük hikayelerden bir tanesi Merkez Bankası'nın tekrardan faiz indirimlerine geçmesi veya bu beklentinin oluşmasıydı diye söylemek doğru olacaktır. Ve yabancı raporlar da gelmeye başladı. Bu hafta içerisinde Deutsche Bank tarafından bir rapor karşımıza çıktı. İyimser olarak bahsediyorlar burada. Hani 2025 yılında çok fazla bir aşırı bir şekilde toparlanma beklemiyorlar. Toparlanma zaten 2026 yılına kalacak gibi gözüküyor ama yıl sonunda faizi %35 bekliyorlar. Bu daha önceki beklentileri daha yüksekti bu arada. Ve enflasyonu %29,5 beklediklerinden bahsetmişler. Bu tarz yabancı raporları önemlidir, gelmesi kritiktir. Çünkü biz sizinle ilgileniyoruz. Biz sizinle yatırım yapmakla ilgileniyoruz demektir bu aslında baktığımızda. Bu da ilerleyen zamanlarda tabii ki bunu fiyatlara yansımasını görme potansiyelimiz olacaktır. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından zorunlu karşılıklarda bir değişikliğe gidildi. Yani aslında baktığımızda sadeleşmeye gidildi diyebiliriz. Burada özellikle yani şöyle söyleyeyim size, TL'ye geçiş hedefleri birazcık daha düşürüldü. Bu birazcık daha fonlama maliyetini etkileyecek unsurlardan bir tanesi olacaktır. Buraya da dikkat edelim bu haber akışına. Fakat aslına baktığımızda bu hafta bir de bir veri karşımıza geldi. Sanayi üretiminin geldiğini biz gördük. Sanayi üretimine baktığımız zaman da yıllık %4.9 arttığını biz görüyoruz ama otomotiv sektörü önemli çünkü otomotiv sektörü tarafında artık daralmanın Mayıs ayında sona erdiğini söylüyor rapor kısmı, bu sanayi üretimi kısmı bize bunu söylemiş. Ama tekstil ve dayanıklı mallar kısmında daralmalar maalesef ki devam ediyor. Yani diğer noktaya baktığımızda işte madencilik tarafında olsun, bunlarda biraz işte imal sanayi sektörü tarafında bunlarda artışlar da nispeten de olsa söz konusu. Fakat geçen hafta hatta hafta sonunda yaklaşırken cuma günü olması lazım ama burada Merkez Bankası Merkezin Güncesi tarafından çok kritik bir rapor yayınlandı. Bu raporu hepinizin detaylı bir şekilde okumasını rica edeceğim sizlerden. Hatta birazdan sosyal medya hesabımda da bunu sizlerle paylaşırım, mutlaka okuyun. Bu rapor bize diyor ki petrol fiyatlarının enflasyona etkisinden bize bahsetmişler. Biliyorsunuz biz enerji ithal eden bir ülke olduğumuzda da petrol fiyatlarındaki değişimler bizim enflasyonumuzu çok yakından ilgiler. Bunu bir modelleme üzerinden gitmişler. Böyle bir modelleme yapmışlar verileriyle beraber baktığımızda. Ve diyorlar ki burada petrol fiyatları %10'luk bir artış sergilediğinde, kalıcı olması önemli bu arada. Hani biliyorsunuz petrol fiyatı çok fazla volatilite sergiler, çok fazla fiyat değişimi karşımıza çıkıyor işte. Haber akışlarıyla olsun, jeopolitik riskler ile ilgili olsun. Burada eğer kalıcılık olması takdirde bunun enflasyonu aslında baktığımızda her %10'luk artışın enflasyon etkisi 1 puan olarak karşımıza çıktığından bahsetmişler. Ama bu da tabii ki kalıcı olması koşulunda. Şimdi özellikle burada birazdan yurt dışı tarafına da geçeceğiz ama şunu tekrarlamak istiyorum. Hani sektörel bazda baktığımız zaman da ilerleyen dönemde şimdi Merkez Bankası'nın faiz indirmesi ve indirmeye devam etmesi bankacılık sektörü açısından kritik olacaktır. Çünkü onların kar yazması birazcık daha olumlu yansır. Neden? Çünkü mevduat faizleri hızlı bir şekilde aşağı gelecek. Kredi faizlerine biz öyle hızlı bir şekilde aşağı gelmeyi görmeyeceğiz. Hatta siz de cep bank taraflarına bakarsanız net bir şekilde görürsünüz. Bu da aslında baksa bankacılık tarafın kar yazmasına sebep olur. Fonlama maliyeti de burada destekleyecektir. Bu tabii ki faiz indirimi nispeten de olsa gayrimenkul sektörüne yarar ama burada ipotekli satışların son zamanlarda bir artışını görüyorduk. Bu da aslında bunun devam etmesi gayrimenkul sektörünün ufak da olsa hareketlendiğini bize söyler ama hani gayrimenkul tarafına baktığımız zaman da gerçekten fiyatlar çok yüksek. Fiyatlar çok yüksek olduğundan dolayı da özellikle bu hafta içerisinde bir rapor, bir veri de yayınlandı. Yerlinin içeriden, yani Türkiye'den ev almak yerine yurt dışından ev aldığını gözlemledik ve ilk kez bu rakamlar, bu oran yurt dışı tarafına lehine karşımıza çıktı. Burası önemli olan noktalardan bir tanesi çünkü burada fiyatlama davranışı birazcık da yerli tarafını beğenmediğini, burada özellikle fiyatların yüksek olduğunu düşünür bize söyler. O yüzden de gayrimenkul tarafında bu gelecek verilere çok dikkat etmemiz lazım. Tabii ki burada gayrimenkul tarafı hareketlenirse onlara ürün sağlayan taş toprak kısmı, demir çelik kısmı, sanayi şirketlerinde olsun. Bunlar bir hareketlenmeler karşımıza çıkacaktır. Holdingler tarafında özellikle kritik holdinglerde direnç kırılımları karşımıza geldi. Bu birazcık daha önemli olan noktalardan bir tanesi. Çünkü bu da endeksi destekleyecek unsurlardan bir tanesi oluyor. Ulaşım tarafı biliyorsunuz, ulaşım tarafı işte İsrail-İran gerginliğiyle beraber çok ciddi geri çekilmişti ama burada da artık yavaş yavaş kayıplarını toparladıklarını net bir şekilde görmeye başlıyoruz. Bu da birazcık da artık yaz ayları fiyatlamasına geçme potansiyelleri olabilir gibi gözüküyor. Ona da çok dikkat etmemiz lazım diye toparlayayım. Ama aslında baktığımızda küresel tarafa bir bakalım. Şimdi küresel tarafta aslında bu haftayı birazcık da tarifeler belirledi demek doğru olacaktır. Özellikle biliyorsunuz tarifelerle ilgili Trump'ın yeni açıklamaları karşımıza geldi ve yeni gelişmeler var. 1 Ağustos'a kadar ertelendiğini görüyoruz ama burada birçok ülkeye mektup gitti. Birçok ülkeye mektup gitmesiyle de beraber burada aslında birazcık da Trump'ın nispeten de olsa bu konularda ne kadar ciddi olduğunu piyasa görmeye başladı ama piyasadaki fiyatlamalar buna çok fazla yansımadı. Olumsuz olarak yansımadı. Çünkü artık hani piyasa tarifelerden gelebilecek haber akışlarına, tarifelerle ilgili gelişmeleri birazcık da kulaklarını kapamış gibi gözüküyor. Hani fiyatlama açısından bunları söyleyeyim ama bu mektup giden ülkeler arasında işte Japonya var, Bangladeş var, Güney Kore var. İşte hafta sonu özellikle Avrupa ve Meksika %30'luk tarifelerle ilgili açıklama yaptı Trump. Hani özellikle 1 Ağustos'a kadar gene bu tarifelerle ilgili açıklamalar bizim karşımıza gelecektir. Pazarlıklar karşımıza gelecektir. Ama günün sonuna baktığımız zaman da özellikle bu yeni gelen tarifeler mektupları olsun, tarifelerle ilgili açıklama olsun, dolar endeksi nispeten de olsa olumlu yansıma potansiyeli olabilecektir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor da şimdiden söyleyeyim dedim. Şimdi diğer tarafa baktığımız zaman da işte piyasa şu an için net bir şekilde Fed'in faiz indirimine Dikkat kesilmiş durumda. Burada özellikle piyasa beklentisine baktığımız zaman da özellikle şöyle bir durum söz konusu. Hani burada Fed'in bu sene içerisinde faiz indirme beklentisi 2'ye düşürdüler. Fakat burada FOMC tutanakları geldi. Bence önemli çünkü burada biraz da Fed üyeleri arasında bir fikir uyuşmazlığı demeyelim de farklı görüşler var gibi gözüküyor diyelim. Biliyorsunuz Fed neye dikkat ediyor? Enflasyonların tarifelerin enflasyonlara olan etkisine dikkat ediyor. Bu kalıcı olacağını düşünen üyeler var. Bunun kalıcı olmayacak, geçici olacağını düşünen üyeler var. Bunda biraz da fikir ayrılığına düşmüşler. Ama günün sonuna baktığımız zaman özellikle artık hani burada tarifenin çok bir etkisi olacak mı diye soracak olursanız hani yaz aylarında biz bunu net bir şekilde göreceğiz ama beklendiği gibi etkisi olmayabilir tarifenin enflasyona Amerika tarafında. Bu da demek oluyor ki Fed'in aslında baktığımızda bir yerde faiz indirmesi gerekecek. İndirmeye başlaması gerekecek. O yüzden de enflasyon verisini orada çok takip edelim. Çünkü Fed'in faiz indirmesi demek piyasaya daha fazla likidite anlamını çıkaracaktır. Piyasaya daha fazla likidite olması da borsalara olumlu yansıma potansiyeli olur. Özellikle burada ABD tarafı, işte Bessent tarafından açıklamalar geldi. Çok kritik de aslında baktığımızda. Tarifelerden 300 milyar dolar gelir sağladıklarından bahsetmişler ki bu çok büyük bir rakam aslında baktığımızda. Bir de burada aslında baktığımızda Fed tarafı faiz indirdiği karşımıza gelirse faiz kısmından da bir gelir yazma potansiyeli olacaktır. Yani biliyorsunuz faizler ABD tarafında yüksek olduğundan dolayı burada faiz giderleri çok yüksek oluyor kamu harcamaları kısmında. Bu da azalım olma potansiyeli olacaktır eğer ki Fed faiz indirirse. Ama günün sonunda ABD'nin uyguladığı gümrük vergilerine baktığımızda bir ortalamasını almışlar bunların. Ortalamasına baktığımız zaman da %17,5 olduğunu artık net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu da aslında baktığımızda geçtiğimiz yıllara göre de yüksek bir rakam diyebiliriz. Aynı zamanda diğer tarafa baktığımızda burada Japonya tarafı birazcık önemli olacaktır. Çünkü Japonya tarafında tarifelerle ilgili mektup kısmı devreye girdi Trump tarafından. 1 Ağustos'a kadar gene süresi olacak ama bu Japonya tarafını özellikle sanayi tarafını incelediğimiz zaman da otomotivdir. Ve bu otomotiv satışlarının çoğunluğu ABD tarafına oluyor. Ondan dolayı aslında baktığımızda Japonya tarafı birazcık da bundan rahatsız gibi gözükebilir. Yani bütün ihracatına baktığımız zaman da Japonların özellikle bunun neredeyse 1/4'ünü yani %25'ini neredeyse ABD'ye yaptıkları otomotiv ihracatları olarak karşımıza geliyor. Bu da aslında baktığımızda önemli bir veri diyebiliriz. Hani Avrupa tarafında çok bir haber akışı karşımıza gelmedi. Özellikle bu hafta sonu gelen tarifelerle ilgili nasıl açıklamalar yapacak, onlara çok dikkat etmemiz gerekecek. Ama diğer noktaya baktığımız zaman Çin tarafında enflasyon geldi. Kötü geldi. Orada piyasa desteklenmeye, piyasaya özellikle teşvikler kısmı gene devrede olacaktır diye ben düşünen taraftayım. Aslında baktığımızda bunların Hepsini toparladığımız zamanda da burada özellikle piyasa Fed'in faiz indirimine kilitlenmiş, dikkat ediyor durumda. Enflasyona olan etkisini, tarifelerin enflasyona olan etkisini ilerleyen zamanda beklendiği gibi olumsuz olmayacak karşımıza geldiği takdirde FED de burada hızlı bir şekilde harekete geçecektir diyebiliriz. Şimdi bir diğer noktaya baktığımız zaman da endeksin bir teknik seviyelerini, teknik analizini gerçekleştirelim istiyorum ama gerçekleştirmeden önce sizden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda sorularınız var ise bana yorumlardan sorabilirsiniz veyahut açıklamaya sosyal medya hesabımı bırakıyorum. Oradan da bana sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi endeks tarafına baktığımız zaman da özellikle şu gap kısmına dikkat edin. Çünkü bu gap kısmını illaki bir yerde kapatmak isteyebilecektir endeks tarafı. O yüzden 10.250'ye dikkat edelim. 10.250'ye kadar geri çekilip burada özellikle 10.164 seviyesine doğru bir geri çekilme bizim karşımıza çıkarsa bu şu demek olacaktır. Birazcık da şu gap'ini kapatmak istiyor anlamını çıkarmamız lazım. Ama genel itibariyle endeks tarafına baktığımız zaman da bakın geçen haftaki videoda çok detaylı bir şekilde bahsetmişim. 10.000 seviyeleri bizim için kritik desteklerde. 10.000 seviyeye doğru bir geri çekilmeler geldi. Buradan tekrar endeks tarafı yukarı yönlü hareketini başlattığını söylemek mümkün olacak. Yukarıda direkt dikkat edeceğimiz seviye özellikle bir 10.377 seviyesi var. 10.377 seviyesi yukarısı kalıcılığı biz gördüğümüz anda 10.500'e çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle 10.500 seviyesi yukarı yönlü hacimle kırıldığı takdirde de burada şu gap kapatma hareketi bizim karşımıza gelebilir. En çok dikkat edeceğimiz nokta bunlar olsun. Bunda devamlı gap kapandıktan sonra tekrardan zaten konuşuruz onu ama 10.900 ve sonrasındaki 11.200 seviyede kritik direnç noktaları ama ilk etapta şu gap'i kapatmaya dikkat edelim. Yukarı yönlü bir hareket var. Ufak bir düzeltme hareketi var. Burada özellikle tekrar yukarı yönlü hareketi yapmaya çalışırken 10.377 seviyesi üzerinde endeks kalıcı olamadı. Önemli olan nokta bunun üzerine kalıcı olursa burada birinci dalga, ikinci dalga, burada bir üçüncü dalgayı oluşturacaktır Elliott dalga teoremine göre. Bu da aslında baktığımızda bize endeks tarafı bir momentum hareketi anlamını çıkarabilir. Ama dikkat edeceğimiz nokta şu 10.170 seviyesinden 10.164 seviyesine kadar olan gap boşluğuna dikkat edin. Bu seviyeyi kapatmak isteyebilir. Yani bu seviye aşağı gene kırılırsa da 10.000 seviyesi bizim için kritik destek noktası demek istiyorum. Ama dediğim gibi burada özellikle ana senaryoda endeks tarafındaki beklentilerin hem küresel tarafta hem içeri tarafta bozulmaması önemli olacaktır. Bunlar bozulmadığı koşulda endeks tarafında birazcık da yukarı yönlü hareketlerini yapma isteğinin net bir şekilde hem bu hafta içerisindeki yaptığı fiyat hareketleriyle hem de aslına baktığımızda şu seviyeyi kırmasıyla beraber net bir şekilde karşımıza çıkıyor diyebilirim. Şimdi özellikle bu hafta gelecek verilere, haber akışlarına bir dikkat etmemiz gerekecek olursa da burada özellikle ABD tarafında TÜFE'yi karşılayacağız. Diğer tarafa baktığımızda İngiltere tarafında gene TÜFE'yi karşılayacağız. Avrupa tarafında TÜFE'yi karşılayacağız. Diğer tarafta ABD tarafında çekirdek perakende satışları karşılayacağız. Hani bunlar da bu hafta dikkat edeceğimiz veriler olsun diyelim. Şimdi videomuzu bitirmeden önce size ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve sorularınız varsa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Açıklamaya kısmına kendi sosyal medya hesabımı bırakıp orayı da takip ederseniz çok sevinirim. Oradan da bana sorularınızı sorabilirsiniz.
Gelecek hafta görüşmek üzere.